Selamünaleyküm arkadaşlar. Ekonomik göstergelerin birçoğu normalken ve gayet iyi görünürken, her şey iyi giderken neden faiz üzerinden, dolar kuru üzerinden hükümete akılları sıra ayar vermek isteniyor? Bu sorunun aslında cevabı çok basit. Çünkü onlar da biliyorlar ki eğer vatandaşın cebine dokunursak, mutfağa, doğalgaza dokunursak akılları sıra bu işi rahat bir şekilde kendi lehlerine çevirebileceklerini zannediyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Kendi lehlerine çevirebileceklerini zannediyorlar. Çünkü onlar da biliyorlar ki asıl savaş burada veriliyor. Çünkü benzerleri daha önce denendi. Dünyanın hiçbir yerinde yüzde birlik bir faiz indiriminin karşılığında dövizde yüzde otuzluk bir hareketlilik asla ama asla normal değildir. Bu böyle biline. Türkiye yönetimi şu anda kendi kendine belirlediği hedeflere doğru taviz vermeden hızlı bir şekilde koşar ayak yürümeye devam ediyor. Bu sayede Türkiye hem bu bölgenin hem de dünyanın çok önem verilen bir stratejik gücü haline gelmiş durumda. Bunda bazıları şüphe etse de biz asla ve asla şüphe etmiyoruz. Ülkemizde ve coğrafyamızda verdiğimiz mücadele adeta yeni bir kurtuluş mücadelesi. yüz yıl önce bu coğrafyanın bedenini paramparça ettikleri, ruhunun bütünlüğünü bozamadıkları için çıldıranlar bugün bunu başarmanın derdine düşmüşler. O gün aramıza suni sınırlar çekilmesine engel olamamış olabiliriz. Ama bugün o gün değil. Verdiğimiz ve vereceğimiz mücadele devam edecek. Şartlar ne olursa olsun. Ve ekonomide diğer bir mevzu. Dün gece Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Hazine ve Maliye Bakanlığı'na atanan Nurettin Nebati'ye hayırlı olsun diyelim. Allah utandırmasın çıktığı bu yolda dileriz ülke adına, bakanlık adına güzel işler yapar. Hemen başladılar tabii. Yok bu kadar erken Hazine Bakanı mı değişir? Bu nasıl bir ekonomik siyasi anlayış? Bunlar bu işi bilmiyorlar. Böyle şey mi olur? Nurettin Nebati de fazla kalmaz, yakında o da gider diye, gider diye. İşte biz de onları tam yirmi yıl öncesine götürürüz. yirmi yedi Şubat iki bin bir'de dönemin Başbakanı Bülent Ecevit tarafından kurtarıcı olarak çağrılan ve kamuoyuna adeta ekonomik krizin süpermeni olarak takdim edilen Kemal Derviş'ten bahsediyoruz. Kemal Derviş milyonlara acı ilaç içirip I M F'den biliyorsunuz yüklü miktarda borç para alarak Türkiye'nin borcunu neredeyse tam iki katına çıkarmıştı. Bay Derviş yirmi iki yıl çalıştığı Dünya Bankası'ndaki görevinden ayrılarak üç Mart iki bin bir'de Bülent Ecevit hükümetinin ekonomiden sorumlu devlet bakanlığı görevini üstlenmişti. Derviş'in I M F'nin borç para vermek için çıkarılmasını istediği yasaları söz konusu günlerde on beş günde on beş yasa başlığıyla medyada geniş yer bulmuştu. Birçoğunuz hatırlarsınız. Özellikle yaşı otuzun üzerinde olanlar. Güçlü ekonomiye geçiş programı kaleme alan Derviş, Anasolme hükümetinin bağımsız bakanı olarak Türk Telekom ve Türk Hava Yolları'nın özelleştirilmesi, Emlak Bankası'nın kapatılması, çiftçi borçlarının ertelenmesi, ihale ve tütün yasaları konusunda kabinenin M H P'li ve ANAP'lı üyeleriyle sık sık çatışmış, sık sık tartışmıştı. Ancak umulan olmadı. Ekonomik krizin süpermeni olarak görülen Derviş, I M F'den yüklü miktarda borç alarak Türkiye'nin borcunu maalesef iki katına çıkarmıştı. Ve iki bin iki Ağustos ayında Başbakan Yardımcısı Devlet Bahçeli ile görüş ayrılığına düştü ve sonrasında malum görevinden istifa etti. Zaten bu ülke ne çektiyse Kemallerden çekti. Kemallerden çekti. Yanlış duymadınız. Tekrarlıyorum. Bu ülke ne çektiyse Kemallerden çekti. Gelelim diğer bir Kemal'e. Yani C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çıkışına. Bu çıkışın aslında ne kadar samimiyetten uzak olduğunu sanırım defaatle anlatmamıza hiç ama hiç gerek yok. Hani ne demişti Bay Kılıçdaroğlu? Herkesle helalleşeceğiz demişti değil mi? Daha geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz günlerde. Peki herkesle helalleşecekse yaşamının kırk beş yılını C H P'nin hemen her kademesinde görev alarak geçirmiş ve aynı zamanda on iki Eylül döneminde kapatılan partisi dokuz yıl sonra açıldığında adı ilk olarak geçen üç milletvekilinden biri olan, aslında tam da C H P ile özdeşleşmiş Mehmet Sevigen sahi geçtiğimiz gün partiden neden ihraç edildi? Var mı cevabı olan bu soruya? Anlaşılan şu ki C H P'de kim Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyorsa birer birer partiden kapı dışarı ediliyor. Bu görülüyor aslında ortada. Eğer C H P birilerini ihraç edecekse onlar kim olmalı biliyor musunuz? Onlar yolsuzluk yapanlar olmalı. Onlar C H P'deki taciz, tecavüz ve tehdit edenler olmalı. Onlar P K K'ya, Y P G'ye terörist diyemeyenler olmalı. Bilmiyorum bu konuyla ilgili siz ne düşünürsünüz, ne dersiniz? Ve diğer bir konu, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında biliyorsunuz geçtiğimiz gün Babacan'ın Deva Partisi'nin kurucusu Metin Gürcan tutuklandı. Eski asker Gürcan'ın yurt dışı bağlantılarına bilgi sızdırdığının tespit edildiği basına net bir şekilde yansıdı. Irak'ta askerimizin başına çuval geçiren A B D'li askerlere çay partisi verdiği ve ordudan uzaklaştırılmasındaki sebeplerden birinin bu olduğu söylenen Gürcan, siyasal ve askeri casusluk suçlamasıyla tutuklandı. Bakın burayı tekrar ediyorum. Siyasal ve askeri casusluk suçlamasıyla tutuklandı. Gürcan'dan bahsediyoruz. Sorguda kendisine İspanya'nın Ankara Büyükelçiliği'nde görevli Rafael isimli diplomatla görüşmesi de soruldu. Metin Gürcan danışmanlık hizmeti verdiğini ve bu işi ise şeffaf bir biçimde banka hesabı üzerinden yürüttüğünü de anlattı. İlginç.
Şeffaflık ve hizmet. Bu da tam Ali Babacan'ın partisi Deva'da var sanırım. Deva'da var sanırım. Tabii Metin Gürcan'ın tutuklanması ilginç ancak Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın Gürcan'a destek mahiyetinde Gürcan'a tam destek olacakları sözünü vermesi de işin açıkçası işin diğer ilginç taraflarından bir diğeri. Allah hepimize güç kuvvet versin inşallah. Kalın sağlıcakla.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.